Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alihan. Kusura bakmayın, arada esneyebilirim. Şu an geç saatlerdeyiz. Birinci dersimizi bitirdikten sonra ikinci dersimiz için çalışma yaptım. Onun da slaytını hazırladım. Şimdi size bu dersi anlatacağım. İkinci konumuz zenginler para için çalışmaz. Orta ve fakir kesimin insanları para için çalışırken zenginler parayı kendi yararlarına kullanırlar. Şimdi bunu e, bir kitaptan aldım ben. Ondan da bahsedeyim. Kitabın ismi Zengin Baba Fakir Baba. Robert Kiyosaki yazarı. Çok ünlü bir kitaptır. Herkese okumasını tavsiye ederim. Orada alıntı ettik. E, oradan belli olsun. Çok güzeldir öğretileri. Ben çok eskiden okumuştum. Unutmuşum. Tekrar okudum. Çok mutlu oldum. Gerçekten çok değerli bilgiler var içinde. Hadi gelin başlayalım. Para uyuşturucu gibidir. Hep daha çok kazanıp hep daha çok harcamak istersiniz. Paranın sorunlarınızı çözeceğini sanırsınız ama çözmez. Saatlerinizi harcadığınızda kalırsınız. Size aylık yüz bin lira teklifte bir şirketin geldiğini varsayın. Heyecanlanır ve hemen kabul edersiniz. Ama bu bir tuzaktır. İnsanlar garanti parayı neden ister? bir. Korku. Faturayı ödememe, aç kalma korkusuyla yüzleşmek yerine sabit maaşla korkularınızı bastırır ve daha ileri gitmekten sizi alıkoyar bu durum. Açgözlülük. Paranızın alabileceği o kadar şeyi hayal edip kendinizi kaybetmemek pek mümkün değil herhalde, değil mi? Gerçekten zor yani. Para insana çok tatlı geliyor. Para çok kandırıcı bir şey. İşte burada da aç gözünüze e, böyle bir düşündüğünüzde yüz bine neler yaparım gibisinden aç gözünüzle hemen atlıyorsunuz. Ama karşılığında ne veriyorsunuz? Karşılığında neyden vazgeçiyorsunuz? Hiç sormuyorsunuz. Zamanınız veriyorsunuz. Gelecekte daha çok para kazanma fırsatından vazgeçiyorsun. Belki de. Sonra her gün erken kalkıp işe gittiğiniz, faturaları ödediğiniz, bir yere varmayan sürekli bir çember içinde kendinizi buluyorsunuz. Daha ki yaşınız gelese artık işten güçten de düşene kadar. Evet, biz burada ne yapmalıyız? Korku ve açgözlülüğümüzle yüzleşmeliyiz. Biz duygulara kapılırsak, ne kadar zengin olursak da, ne kadar para kazanırsak da demek istiyorum burada, hayattan keyif alamayız. Her zaman paranın bir eksikliğini ve korkusunu yaşayarak hayattan keyif alabilmek, özgür, mutlu bir hayat kurabilmek mümkün değil. O sebeple bu duyguların farkında olalım yolculuğumuzda. Bu sayede onlar bize hükmedemez, bilinçli bir şekilde ilerleriz, yaşarız.
Paradan korkmayalım ve onun açlığını çekmeyelim. Parada uzmanlaşalım, onu fethedelim. Para hayatınızı yönetmesin, siz parayı yönetin. Özgürlüğünüzü kazanın. Asıl sorun paranın olmaması değil, onu nasıl kullanacağını bilmeme. İşe girip maaş almak kolaydır. Herkes maaş alıyor, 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 tekrar akıp geri gidiyor. Problemi geciktirdiğinizde kalıyorsunuz. Asıl yapmanız gereken finansal eğitiminize biraz zaman ayırmak ve kısa sürede e, finansal özgürlüğünüzü kazanmak olmalı. Buna daha sonra değineceğiz finansal eğitimin önemine. Burada e, finansal özgürlük dediğimiz kısım da kendi paranızı kendiniz kazanmanız değil. Yani o, o, o ayrı bir özgürlük. Yani özgürlüğünüzü kazanmış sayılmıyorsunuz. Çünkü hala biri için çalışıyorsunuz. Burada bahsettiğim finansal özgürlük şu. Siz çalışmıyorsunuz. Bugün sabah uyandınız ve kendi harcamalarınızı hiçbir iş görmeden, hiçbir dışarıdan maaş tarzı bir para almadan görebilmeniz demek. Biz bunu vaat ediyoruz. Özgürlüklerin en tatlılarından biri. Okul bir bitiş değil, başlangıç. Okul bittikten sonra eğitim hayatımıza son vermiyoruz. Yeni bir eğitim hayatına başlıyoruz. Çünkü dediğim gibi olay finansal açıdan kendimizi geliştirmek, sürekli öğrenmek, sürekli yeni yollar keşfetmek. Böylelikle çalışmadan parayı yönetme yeteneğine sahip olarak ondan yarar sağlıyoruz. Bizim yaptığımız bu. Fakirler ve orta kesim para için çalışırken biz parayı çalışıyoruz. Yaptığımız bu. O yüzden okul bittikten sonra paraya çalışmaya devam ediyoruz. Birileri batarken, birileri yaparken sen onun için neden çalışasın? Adam diyor ki, bakıyor. Ulan diyor, biz şu maaşları nasıl ödeyeceğiz, nasıl ödeyeceğiz diyor. Alo, Merkez Bankası, Merkez Bankası. Ya bize basalım biraz paraya, maaşlar geldi ödeyemiyoruz. Basalım ya, basalım, basalım, tamam sen bas. Tak. Bu kadar. Adam basıyor. Bir telefon görüşmesiyle milyarlarca dolar bastı. Piyasaya sürdü. Ve sen o paranın çok çok ufak bir kısmını almak için saatlerini verdi. Para bir hayal arkadaşlar. Para bir hayal. Bir kağıt parçası. O hiçbir şey. Onun için çalışmak demek, bir hayal için çalışmak demektir. Sonunda bir hayal elde edersiniz. İşte duygularınızı, korkunuzu, açgözlülüğünüzü bastırırsınız. Problemlerinizi kısa süreli çözersiniz ama sizi hiçbir yere götürmez. Maaşla çalışmak yaratıcılığı öldürür.
Çünkü paralı çalışmada işin bitmesini istersin. Asıl amaç saat doldurmak, işverenin gözünü boyamaktır. Fazladan iş yapmak istemezsin. Çünkü fazladan iş yaparsan artık işverenin sana ihtiyacı kalmaz. O yüzden az iş yapıp çok göze girmeye bakarsın. Bu da yaratıcılığınızı öldürür. Bedava çalışmak ise sizi para yapmaya zorlar. Çünkü siz bedava çalıştığınız zaman bir vakit harcadığınız için gerçekten para yapmaya vaktiniz olmayacak. O yüzden yaratıcılık, yaratıcılığınızı geliştirip maaş çalışmadan yani çalışmadan para kazanmanın bir yolunu bulmanızı gerekecek ve sizi bu konuda zorlayacak. Aynı zamanda çalıştığınız için de sürekli bir aktif içinde olacaksınız. Yeni şeyler görüp öğrenme imkanınız olacak gibi gibi faydaları çok. Bedava çalıştığında hep bir pratiklik ararsın. Bedava çalıştığında gerçekten işi bitirmek istediği için çalıştığından dolayı iş bitsin de gitsine daha iyi varabilecek durumlar olduğunda sen işin hemen bitmesini istersin. Bu yüzden sürekli düşünürsün. Nasıl daha kolay, nasıl daha az yaparım, nasıl daha güzel yaparım. O yüzden bedava çalışmak yine güzeldir. Bugünkü dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Sonraki derslerimiz için bizi takipte kalın. Ve dediğim gibi bizim bu aldığımız kitap Robert Kiyosaki'nin Zengin Baba Fakir Baba kitabı çok güzel kitaptır. Alıp onu da okuyabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.